Ligin ikinci haftası büyük maça sahne oldu. Ligin ilk büyük maçı, ilk derbi olarak nitelendirilebilecek karşılaşması Beşiktaş'la Trabzonspor arasında Olimpiyat Stadı'nda oynandı ve Trabzonspor İstanbul'da Beşiktaş'ı 2-1 mağlup etmeyi başardı. Siyah beyazlı takım ligdeki ilk yenilgisini aldı ki geçen hafta çok flash bir hücum performansı ortaya koymuştu. Mersin deplasmanında 5 gol, pozisyonlar, girişimler konusunda ligin açık ara lideriydi. Beşiktaş ki ilk haftanın da lideriydi. Ama Trabzonspor'un emniyetli oyunu karşısında özellikle bocalayan Beşiktaş 1-0 yenik duruma düştü Yusuf'un attığı golle. Quaresma ile 1-1'i bulsa da 60. dakikada Quaresma'nın ikinci sarı karttan atılmasından sonra 34 dakika 10 kişi oynamak durumunda kaldı ve bu bölümde de Erkan Zengin'in golüne çok güzel bir gol attı Erkan Zengin. Çok şık bir gole imza attı ve bu golle Trabzonspor İstanbul'dan 3 puanla döndü. İki maçta 6 puana yükselmiş oldu. Şota yönetiminde Bordo Mavili takım. Bu karşılaşmayı geniş bir şekilde değerlendireceğiz. Hem Beşiktaş penceresinden hem Trabzonspor penceresinden. Mbia maçın en iyi isimlerinden bir tanesiydi. Sevilla'dan transferi Trabzonspor'un çok iyi bir futbol oynadı. Trabzonspor orta sahasına güç kattı. Trabzonspor'u başka bir seviyeye taşıdı. Net bir şekilde ortadaydı. Beşiktaş ilk 3 puanını kaybetti. Ligin diğer